Kanal 25 ekranlarından hepinize merhaba. Sevgili izleyiciler, haber merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteni ile karşınızdayız. Sevgili izleyiciler, bültenimize üzücü bir haberle devam ediyoruz. Erzurum Minibüsçüler ve Dolmuşlar Odası Başkanı Ali Özengiz dün akşam aniden fenalaştı. Ambulansla özel bir hastaneye kaldırılan Ali Özengiz'in kalp krizi geçirdiği öğrenildi. Tedaviye alındı ama maalesef Ali abimiz kurtarılamadı. Önceki akşam saatlerinde dernek binasında şeker yükselmesine bağlı olarak kalp krizi geçiren Dolmuş ve Minibüsçüler Odası Başkanı Ali Özengiz özel bir hastaneye kaldırıldı. Hastanede yapılan müdahalenin ardından yoğun bakım ünitesinde tedavi altına alınan Ali Özengiz hayatını kaybetti. 10 yılı aşkın bir süredir Erzurum Minibüsçüler ve Dolmuşçular Odası Başkanlığı görevini yürüten Ali Özengiz, minibüsçüler tarafından sevilen ve saygı gösterilen bir simaydı. Gülen yüzüyle çevresinde de sevilen bir sima olan Özengiz'in ani vefatı minibüsçü camiasını yasa boğdu.
Şu anda merhum Ali Efendi ahiret yolculuğuna çıkmış bulunmaktadır. Sizlerden hüsnü şehadette bulunmanızı bekler. Muhterem cemaat, bu merhumdan razı mısınız? Razı, Allah razı olsun. Ahirete taalluk eden hak ve hukukunuzu helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Mevlam cümlenizden, cümlemizden razı olsun.
Dadaşkent Gezköy eşrafından olan Ali Özengiz 57 yaşında evli ve 3 çocuk sahibiydi. Özengiz'in cenazesi bugün Gezköy Camii'nde ikindi namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından toprağa verildi. Cenaze namazına Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, Palandöken Belediye Başkanı Orhan Bulutlar, Aziziye Belediye Başkanı Muhammed Cevdet Orhan, ETSO Başkanı Lütfü Yücelik, eski Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Küçükler, oda başkanları, sendika temsilcileriyle sivil toplum kuruluşlarının yetkilileri ve vatandaşlar katıldı.
Allah rızası için El Fatiha.
Evet, Ali Özengiz gerçekten de adam gibi adamdı sevgili izleyiciler. 7'den 70'e herkesin sevdiği gariban babası bir insandı. Kanal 25 ailesi olarak merhuma Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve minibüsçü camiasına başsağlığı diliyoruz. Evet, 2014'ün son saniyelerini, son saatlerini yaşıyoruz sevgili izleyiciler. Dolayısıyla 2015 yılına az bir süre kaldı. Evet, Erzurum Valisi Doktor Ahmet Altıparmak bir mesaj yayınlayarak halkın yeni yılını kutladı. Mesajında milli birlik ve beraberliğe vurgu yapan Vali Ahmet Altıparmak, yeni yılda da en çok ihtiyacımız olan şeyin birlik ve beraberliğimizi pekiştirmek, korumak, ülkemizin bölünmez bütünlüğünü ve tek bir vücut gibi kenetlenmemizi tüm dünyaya göstermek olmalıdır dedi. Altıparmak mesajında sevinçlerini ve tasalarını birlikte paylaştığımız 2014 yılını geride bırakarak başta ülkemiz olmak üzere tüm dünyaya huzur, barış ve güven getirmesi umut ve temennisiyle 2015 yılına da birlikte ilk adımımızı atıyoruz. Yeni bir yıl, yeni bir başlangıç, yeni bir umut demektir. Her yeni yıl canlanan, umutlanan özlemlerin, beklentilerin ve mutlu yarınların habercisidir. Her şeyin en iyisine, en güzeline layık olan vatandaşlarımızın Erzurum'da yeni yıl huzur ve güven içerisinde girmesini sağlamak üzere il mülki hudutları dahilinde gerekli önlem ve tedbirler alınmıştır dedi. Mesajında milli birlik ve beraberliğe vurgu yapan Altıparmak, yeni yılda da en çok ihtiyacımız olan şeyin birlik ve beraberliğimizi pekiştirmek, korumak, ülkemizin bölünmez bütünlüğünü tek bir vücut kenetlenişimizi tüm dünyaya göstermek olmalıdır. Bu duygularla vatandaşlarımızın, mesai arkadaşlarımın, yeni yılı ilimizde geçiren konuklarımızın ve değerli basın mensuplarının 2015 yılını sağlık, huzur ve mutluluklarla dolu geçirmelerini temenni ediyorum dedi. Erzurum Emniyet Müdürlüğü'nce yılbaşı nedeniyle bir dizi tedbir alındı. Erzurum Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan yazılı açıklamada vatandaşlarımızın yeni yıla huzur ve güven ortamında girebilmesi amacıyla 31 Aralık 2014 günü saat 13'ten 1 Ocak 2015 günü saat 24'e kadar ilimiz merkezinde ve ilçelerde gerekli tüm tedbirler alınmıştır. Vatandaşlarımızın istek, şikayet ve ihbarları 155 Polis İmdat tarafından anında ilgili birimlere aktarılacak, süratle çözüm getirilmesi ve gerekli kolaylığın gösterilmesi sağlanacaktır. Bu vesileyle vatandaşlarımızın yeni yılını en içten dileklerimizle kutlar, huzur ve güven ortamında yeni yıl geçirilmesini temenni ederiz denildi.
Erzurum Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerince gerçekleştirilen operasyonlarda 113 kilo esrar maddesi ele geçirildi. Operasyonda gözaltına alınan bir kişi tutuklanarak cezaevine gönderildi. Erzurum Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerince gerçekleştirilen operasyonda 113 kilogram esrar ele geçirildi. Operasyonda gözaltına alınan bir kişi tutuklanarak cezaevine gönderildi. Edinilen bilgiye göre polis, Pasinler'den Erzurum'a geliş istikameti Hilalkent girişinde suç unsuru taşıyan araçların yakalanabilmesi için yapılan uygulama sırasında kontrol noktasından geçen bir otomobili şüphe üzerine durdurdu. Araçta yapılan aramada arka koltuk üzerinde ve bagaj kısmında üzeri örtülmüş 113 kilo ağırlığındaki esrar ele geçirildi. Konuyla alakalı gözaltına alınan araç sürücüsü KP sevk edildiği adli makamlarca tutuklanarak cezaevine gönderildi. Türkiye İş Kurumu Erzurum İl Müdürlüğü Küçük ve Orta Ölçekli İşletmeleri Geliştirme İdaresi Başkanlığı, Erzurum Hizmet Merkezi Müdürlüğü ve Erzurum Ticaret ve Sanayi Odası'nda hizmet veren Erzurum Avrupa Birliği İş Geliştirme Merkezi tarafından düzenlenen uygulamalı girişimcilik eğitimlerine katılan kursiyerlere sertifikaları verildi. ETSO'da düzenlenen sertifika töreni öncesi verilen uygulamalı girişimcilik eğitimleri, KOSGEB destekleriyle iş ve meslek edinme konularında bir bilgilendirme toplantısı düzenlendi. Toplantıya Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Eyüp Tavlaşoğlu, İşkur İl Müdürü Taceddin Ötügen, ETSO Başkan Vekili Şevket Demir, KOSGEB Hizmet Merkezi Müdürü Veysel Vural ve Erzurum ABİGEM Koordinatörü Profesör Doktor Osman Demirdöğen ile kursiyerler ve aileleri katıldı. Toplantıda İşkur İl Müdürü Taceddin Ötügen, KOSGEB Hizmet Merkezi Müdürü Veysel Vural, Erzurum ABİGEM Koordinatörü Profesör Doktor Osman Demirdöğen, ETSO Başkan Vekili Şevket Demir ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Eyüp Tavlaşoğlu birer konuşma yaptı. Konuşmacılar meslek edinmek ve iş kurmak isteyenlerin eğitim almalarının ve bunun için ilgili kurumlar tarafından kendilerine sağlanan desteklerin önemi üzerinde durdular.
Diliyorum. Sayın basın ve değerli katılımcılar, İşkur'un düzenlediği uygulamalı girişimcilik eğitim programına 2014 yılı sertifikaları dağıtmak için burada bulunuyoruz. Sizlere tekrardan hoş geldiniz diyorum.
Toplantıda ABİGEM'in faaliyetleriyle ilgili bilgi veren Profesör Doktor Osman Demirdöğen projenin önemine vurgu yaptı. Toplantıda ayrıca İşkur uzmanları, iş ve meslek danışmanlığı, KOSGEB uzmanları da KOSGEB'in KOBİ'lere ve yeni girişimcilere sağladığı destekler hakkında bilgilendirme yaptı. Toplantının ardından 13 Ekim 2014 ile 25 Aralık 2014 tarihleri arasında Erzurum, Oltu, Horasan ve Hınıs'ta 9 ayrı grupta düzenlenen girişimcilik eğitimine katılan 195 kursiyere sertifikaları verildi.
Uygulamalı girişimcilik eğitimi İşkur tarafından her yıl düzenleniyor. Tabii buradaki insanlar ve dışarıdaki insanlara iletilmesi gereken çok önemli bir husus var. Onu belirtmek istiyorum. İşkur hedeflerle çalışan bir kurum. Ve şunu kendisine bir hedef kabul etti. 2023 hedefimiz Türkiye'deki işsizlik oranını %5'e indirmek. Bütün bu çalışmaların, bütün bu gayretlerin yegane sebebi işsizliği azaltmak ve yeni istihdam oluşturmaktır.
Normalde bizim girişimcilik eğitimlerimiz rutin olarak devam ediyor. Bu sene derneklerle, odayla, işkurla ve bazı kamu kurumlarıyla protokoller çerçevesinde eğitimler düzenledik. Düzenlediğimiz eğitimlerin sayısı 25'e vardı ve bu eğitimlerden 1110 kişi mezun oldu, sertifika aldı. Ayrıca başkanlığımız Atatürk Üniversitesi ile beraber bir protokol yaptı ve bölümlerde girişimcilik dersleri okutuldu. Buradan da 1958 kişi mezun oldu ve girişimcilik sertifikası aldı.
Erzurum Avrupa Birliği İş Geliştirme Merkezi bir Avrupa Birliği projesi. Odalar Borsalar Birliği ve Avrupa Birliği Komisyonu tarafından desteklenen bir proje. Bulunduğu yerlerde ya da kurulduğu yerlerde KOBİ'lere danışmanlık ve eğitim hizmeti vermek üzere kuruldu. Ve bizim amacımız bölgedeki KOBİ'lerin potansiyellerini geliştirerek ve yeni iş kurarak hem bölgesel kalkınmaya hem de KOBİ'lerin rekabet gücünü artırmaya yönelik çalışmalar yapmak.
Birinci derece öncelikli bir konumuz olmasına rağmen ve KOSGEB'in sunduğu, İşkur'un sunduğu bu kadar önemli bir projeye rağmen salonun dörtte biri dolu hemen hemen. Ben bu konuda hanım kardeşlerimi bir kez daha tebrik ediyorum. Çünkü salonda çoğunlukla hanım kardeşlerimiz var. Sanıyorum ki bu programlara hanım kardeşlerimiz biraz daha fazla iştirak ediyorlar veya bu konudan daha fazla yararlanıyorlar. Biraz önce KOSGEB müdürümüz de söyledi. Bu programların %40'ını hanım kardeşlerimizin yaptığı çalışmalar veya katılımlarıyla tamamlıyoruz diye.
Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü bugün egzoz emisyon ölçümü yapan aracı basın mensuplarına tanıttı. Çevre ve Şehircilik İl Müdürü Rahmi Şenocak, Türkiye'de 40 ilde bulunan ve bunlardan birinin de elimizde olduğu egzoz emisyon ölçme aracının tanıtımını yaparken konu hakkında basın mensuplarına bilgiler verdi.
Bir konuyla ilgili bilgi vermek istiyorum. Bu İçişleri Bakanlığımızın koordinasyonunda yolcu taşımacılığı yapan başta belediye otobüsleri ve özel halk otobüsleri olmak üzere tüm toplu taşıma hizmetlerinde kullanılan araçların <clears throat> etkili ve sürekli ve sistemli bir şekilde seyahat öncesi hem de seyahat esnasında tüm yeterlilikleri bakımından denetlemesi ve bunlardan mevzuata uygun olmayanların seferden men edilmesi amacıyla Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü, Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü, Maliye, Belediye Zabıta, Trafik Şube Müdürlüğü ve Enerji Piyasası Denetleme Kurumu görevliyle ortaklaşa komisyon oluşturulmuş ve yıl içerisinde periyotlar halinde araç egzoz denetimleri yapılmıştır. Yine Rize Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nde araçların egzoz emisyonları ölçüm cihazı olmaması sebebiyle bakanlığımızın talimatı ile ilimizde bulunan ölçüm cihazları kullanılarak Rize İl ve Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü ile birlikte egzoz emisyon ölçümleri yapılmıştır.
Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü ile İl Emniyet Müdürlüğü ile birlikte egzoz gazı emisyon ölçümü yapmak suretiyle denetimlerde devam ediyor. 2014 yılı içerisinde egzoz muayenesi yaptırmadığı tespit edilen araçlara toplam 4.375 TL idari para cezası uygulandı.
Bu cihazımız egzoz emisyon ölçüm cihazı. Benzinli ve dizel araçların egzoz emisyonlarını ölçüyoruz. Cihazımızla emniyetle birlikte ölçümler yapıyoruz. Denetimler yapıyoruz. Denetimler sırasında gelen araçların egzoz salınımlarını kontrol ediyoruz. Burada bu cihazımızın dizel ünitesi. Dizel araçları şu üniteyle ölçüyoruz. Benzinlileri de şu probla ölçüyoruz. İkisi de ana cihaza bağlı. Cihazımız zaten emisyon salınımını ölçümü yaptıktan sonra geçip geçmediğini bize kağıtta belirtiyor. Kağıdı da daha önceden yapmış olduğumuz bir ölçüm sonucumuz var. Bu şekilde çıktı alabiliyoruz. Çıktının sonucunda aracın uygun olup olmadığını bize belirtiyor. Yaptığımız işlem bu kadar. Şu anda herhangi bir planladığımız verimiz yok. Hani cihazımız yeni geldiği için o yüzden şu anda size bir veri veremiyoruz.
Bir de cihazımız yeni geldi ya.
Ama zaten genel itibariyle yazın yapıyoruz ölçümlerimizi. Çünkü kışın hani şeyi de ölçüm yapması da zor oluyor.
Sağlıklı çıkıyor.
Hani sağlıklı olmasında bir sıkıntı yok. Ölçüm yapıyoruz ama hani şartlardan dolayı, kış şartlarından dolayı ölçüm yapılması zor oluyor.
Şimdi mesela bu sene 2015 yılını devam edeceğiz. Yani hem şey de tutacağız, yani çetele de tutacağız ki envanterimizde ilk defa, yani cihazımız yeni geldiği için bu sene inşallah böyle bir bilgiyi de seneye inşallah size aktarırız.
Evet. Envanterimiz olacak. Evet.
Ligin ikinci devresinin ilk etap kamp çalışmalarına kendi evinde start veren Büyükşehir Belediye Erzurumspor güç ve kondisyon depoluyor. Spor Toto 3. Lig 3. grupta şampiyonluk mücadelesi veren Büyükşehir Belediye Erzurumspor'da transfer çalışmalarının yanı sıra kamp hazırlıkları da tüm hızıyla devam ediyor. Mavi Beyaz takım önceki gün ilk etap kamp çalışmalarına Erzurum'da start vermişti. Takım dün de çift mesai yaptı. Sabah ve öğleden sonra olmak üzere çift idman yapan Erzurum ekibi cross ve kondisyon ağırlıklı antrenmanların yanı sıra güce dayalı idmanlar gerçekleştiriyor. Teknik direktör Turhan Özyazanlar yönetiminde gerçekleştirilen çalışmalar yorucu geçiyor. 8 Ocak'tan sonra ikinci etap kamp çalışmaları için Antalya'da toplanacak olan Mavi Beyazlar Erzurum kampını da en iyi şekilde değerlendirmek istiyor. Bir yanda ligin ikinci yarısına bilenen, diğer yandan da transfer çalışmalarına hız veren Mavi Beyaz takımda genç futbolcu Hamdi Köseoğlu'nun ardından sezon başında Kalkandere Spor'dan transfer edilen Alper Günay'la Balçova Yaşam Spor'dan gelen kaleci Yusuf Şenlik'le yollar ayrıldı. Yönetim iki futbolcudan kendilerine kulüp bulmasını isterken kampa davet etmediler. İki futbolcunun da sözleşmesinin feshedileceği belirtildi. Yönetimden izin alan Sefer Severse ilk gün ve dünkü antrenmana katılmadı. Teknik direktör Turhan Özyazanlar futbolcularıyla bir toplantı yaparak yapacakları çalışmalar hakkında bilgi verirken 22 Ocak'ta başlayacak olan ikinci devre maçları öncesinde idmanların temposunu yükselteceğini ifade etti. Aziziye Belediyesi Termal Spor Kulübü'nün sol kanat oyuncusu Mustafa Sefat'ı U20 milli takımına çağrıldı. Aziziye Belediyesi Termal Spor Kulübü handbol takımının sol kanat oyuncusu Mustafa Sefat'ı U20 milli takımına çağrıldı. 9-11 Ocak tarihleri arasında Rusya'da yapılacak olan U20 Erkekler Dünya Şampiyonası Avrupa elemelerinde mücadele edecek U20 milli takımı kadrosunda yer alan Mustafa Sefat'ı Aziziye'nin ve Erzurum'un gururu oldu. 1996 Bursa doğumlu olan Mustafa Sefat'ı bu sezon başında Bursa Nilüfer Belediyespor'dan transfer edilmişti. Sol kanat oyuncusu olan Mustafa Sefat'ı 2 Ocak'ta Ankara'da milli takım kampına katılacak.
Milliler hazırlıklarını 8 Ocak Perşembe gününe kadar Türkiye Handbol Federasyonu salonunda sürdürecek. Aziziye Belediyesi Termal Spor Kulübü Başkanı Abdullah Gülakar, sol kanatta görev yapan Mustafa Sefat'ın 1.91 boyunda yüksek bir güç ve tekniğe sahip olduğunu söyledi. Gülakar, savunmaya da önemli katkısı olan oyuncunun yaşının olmasından önemli bir avantaj olduğunu sözlerine ekledi. Termal Spor Antrenörü Ali Erzurumluoğlu da oyuncularının ikinci yarı maçlarına kadar milli takımda bulunacağını ifade ederek milli maçlar ve kamp oyuncumuzun gelişimine ve geleceğine önemli katkı sunacaktır. Oyuncumuzun milli takıma davet edilmesi diğer takım arkadaşlarının da heyecanını ve cesaretini daha da artırmıştır ifadelerini kullandı. Kanal 25 Haber Merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteni ile karşınızda olduk. Yayında, yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına hepinize mutlu bir yeni yıl diliyorum. Hoşçakalın.